O ne? Burada mı kalmıştım ben? Şöyle kapatayım. Aa, kapı var burada. Açtım. Neden kapatayım ki kapıyı? Mouse çok fazla. Şöyle. Aa, çıktı yine. Kaç. Ona. Anam. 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 Açın kapı lan. Açın kapıyı. O ne lan? Oh, açıldı. Biraz önce burayı açmıştım. Aa, koşuyor. Dur, dur, dur. Buradan mı gideceğim acaba? Onun gittiği yere mi gitsem? Geldiği yere mi gitsem? Buradan geldim, dur. Buradan geldim. İşte çok güzel bir manzara. Çok güzel bir tablo. Şurada bir şey var. Monitör. Aa, dosya mı var şurada? Aldım. J diyorum. Bakayım ne varmış. Gelecek hafta Lise Park tarafında kocası varsa başısı var bilmem ne. Park pahasında danışmanlık çalışması var. Yeter tamam. Bu kadar okuduğumuz yeter. Tamam tamam tamam. Tamam tamam, hadi gidelim. Tamam, yeter. Yeter bu kadar. İşte ya. Oyunda bile okumayı sevmiyorum ya. Şuradan gideyim ben. Şuradan gideyim. Ona. Mouse çok mu oldu ne? Şu ayarı bir türlü tutturamadım. Bir sürü bir şey yapıyorum ama. Kapıyı açın lan. Küfür etme. Küfür etme. Şöyle. Şimdi ben nereden geldim, nereye gidiyorum anlamadım ki bir türlü. Yok ya, mouse olmadı. Şimdi ne oldu be? Oradan adam çıktı, bir yere koştu. Öyle mi gideceğim acaba? Galiba kayboldum.
Niye gitmiyor buradan? Geri geri gidiyorum şu anda. Burası da açılmıyor. Burada exit diyor. Çıktı. Orada kapı mı var lan? Yok. Allah Allah. Aa, burada yer varmış. Ya arkadaş. Bu ne iş böyle ya. Sıkıştım kaldım burada. Nereden gideceğim? Şuraya. Nereden gideceğim? Burası da adam koştu. Öyle gitti. Böyle böyle koştu. Lan sos nereden geliyor? Allah Allah. Burası yeşil yanıyor. Nereden gideceğim?
Tövbe. Dosyayı mı okusam, ne yapsam? Hiç alakalı bir şey değil. Ya buralar anahtar falan mı acaba? Bir yerde bir şey falan mı var acaba? Şu. Gelirken adamı takip etmedim, kaçamadım ama. Şimdi uğraştır. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye, buldum galiba. Yalnız kafama bir şey mi çarptı? Çıkılmıyor. Ha, çıktı. Ya adam burayı nereden bulacak ya? Bu delikleri nereden bulup da gidecek adam ya? Zıplayacak mı benim karşı? Düştüm. Ah, buldum sonunda gideceğim yere. Buldum ama çok zaman kaybettim. Burayı keserim videoda, neyse. Burayı da hızlı geçtim biraz.
Güvenlik görevlisi var, kapı var. Aa, pilim bitiyor. Vallahi pilim bitiyor ya. Kapı mı var burada? Ah, yerde bir şey var. E niye almıyor? Eğildim yere. CTRL'e basıp eğildim. Pili niye alamıyorum? Öylesidir. O alırım oradan. He, burada yere varmış. Değiştirdim pili. Dur şu şeyi de alayım dur. O polisin pilini de alayım şurada. Niye alamıyorum ya pili? Al pili işte. Heh. Sonunda ya. Sonunda ya. Süre süre zor zor aldım ya pili. Burası neresi lan? O ne lan? Adamı fena şey yapmışlar burada. Çok fena bir şeyler yapmışlar burada. O ne lan? Ranzadan atmışlar adamı. Ranzaya sıkıştırmışlar. Burada bir şey var mı başka? O pil. O dolu pil var lan buralarda. Aa, radyo demişti görevde. Bu mu acaba? Görev bu mu? Yo. Kapalı.
Hiç korkmuyorum. Şu anda hiç korkmuş değilim. Hiç korkmuş değilim. Vıcık vıcık sesler geliyor. Vıcık vıcık deşme sesleri geliyor bir yerden. Oğlum bu nereye geldik lan biz? Orada. Böbrek, dalak, ciğer ne ararsan var. Oo, buz gibiymiş burası. Soğuk. Bir saniye, bir saniye. Korkacağım bir saniye. Korkacak bir şey arıyorum. Korkacak bir şey arıyorum. Korkacak bir şey arıyorum. Oo, yemek güzel. <laughs> Tavanda et kavurma var gibi. O ne lan? O ne? İçeride fena bir şey yapıyorlar. Uf, o ne lan? Testereyle bir de. Oo. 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 Acaba şu açılıyor mu şurası? Kapalı he. Burası kapalı. Şuradan gitmem gerekiyor demek ki. Amca kolay gelsin. Kaç para kilosu? Buradan. Çıktım buradan. Şuradan mı geçiyor? Oha. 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 Bir saniye. Ananın. Ananı. Bu korkunçtu işte. Bu korkuttu. Bu korkuttu. Şerefsiz. Şerefsiz. O ne lan? O ne lan? Oha. Bu korkuttu gerçekten. Bu korkuttu. Afiyet olsun. Afiyet olsun abi. Gidiyorum ben sana. Ben de gidiyordum zaten. Ben de gidiyordum zaten. Bu ne? Bu ne lan? Neyse bu ölmüş. Kola vereyim mi abi şuradan? Makineden. Makineden kola vereyim mi abi? Bu ne lan? Nereye geldim ben? Yok, tamam devam ediyorum buradan. Burada sevilsem iyi olur.